Öyle zannediyorum ki şimdi Betüş'ün eşi özüyle bir iyi kalpli, hoşgörülü, şefkatli bir baba ve koca oldu.
Ben de Dudu'yu sihirlemeyi bitirdim. Her şeyi unuttu ve artık Sadık'a şapşal demeyecek.
Geriye kaldı evdekiler.
Bir de Betüş evdeki durumu halledelim.
Periliçeme sesli not. Periliçem nineciğim, biz her şeyi izledik. Zaman kaybetmemek için buradaki her şeyi biz hallettik.
İstediğiniz zaman seslenin. Ben dedemle eniştemi alıp şatoya giderim. Babamı da buraya yollarsınız.
Ah, pırıl pırıl çocuklar bunlar işte.
Büyüklere on basarlar. Bak her şeyi hallettiler. Aferin onlara.
Peri nineden ve benden size kocaman bir aferin. Eğer siz hazırsanız biz de hazırız. Her şey, yani dün ve bu sabah olanları hiç yaşanmamış gibi yapacağız.
Zamanı geri almaya gerek yok. Sadık'ı dondurduğumuz zamandan da başlamaya gerek yok. Hatta ben diyorum ki zamanı azıcık ileriye alalım. Nasıl olsa herkes her şeyi unuttu.
Ama çocuklar unutmadı.
Onları da ben unuttururum müsaadenle. Onlar benim canlarım.
Biz kendi kendimizi unutabiliyoruz nineciğim.
Evet, ben kendimi, Eda da kendini sihirleyecek.
Hadi Periliçe kızım. Zamanı onların kaldığı yerin biraz ilerisinden başlatalım.
Zaman bu sabahın en huzurlu, en sakin anına aksın.